Merhaba arkadaşlar. Bilal Kumkapı ben. Yine yeni bir hesabımla karşınızdayım. Hesaptan ziyade ismi hoşuma gitti, askerim. Şu isim değiştiremediğimiz bir zamanda. Hesabı tanıtıyorum. Yani güzel hesaplar elime geçiyor bu aralar. Güçleri bu şekilde. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Böyle hesapları kapanalır yapmamı istiyorsanız abone sayısını yükseltelim. İzlenme sayısını yükseltelim. Yani bu aralar iyi hesaplar paylaşamıyorum. Çünkü siz izlenmeyi yüksek tutmuyorsunuz. Aboneyi yüksek tutmuyorsunuz. Aboneler yükseldikçe, izlenmeleri yükseldikçe bu tarz hesaplar kapanalır yapacağım. Söz veriyorum. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ediyorum.